Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu'nun kanalına hoş geldiniz. Haziran 2025'te çıkacak olan ilk setlerini incelememiz başlıyor arkadaşlar. İlk olarak da Ninja dövüş aracını seçtim. Sizlere dün inceleme toplu paket açılış videosunda 3 tane setten bir tanesini seçeceğim demiştim. Burada şu 3 seçeneği sunmuştum. En çok istek Lloyd'un Jet robotuna geldi. Fakat gördüğünüz gibi arkadaşlar fazla parça olduğu için bir günde hepsini hem tamamlayıp da hem de detaylı bir inceleme yapmak için vaktim yoktu. O sebeple en az parçalı olan Ultra Ninja dövüş aracını seçtim. Aslında en son bunu hazırlayacaktım. Jay'in robot Rogue'un robot ejder şeyini önce yapıp daha sonra Lloyd'un jet robotunu hazırlayacaktım. En sonda bu seti hazırlayacaktım. Şimdi tamamen değişti. İlk bunu, en son C'yi yapacağım. Yani bu 3 set büyük bir ihtimal öncelik olacak. Ama şimdi bir de gemimiz de geliyor. Bakalım hafta sonuna Almanya'da Perşembe de tatil olduğu için birkaç video önceden hazırlayıp da sonra yavaş yavaş paylaşabilirim arkadaşlar. Sizlere Ocak ayında bu setler hakkında bilgiler vermiştim arkadaşlar. Mini figürler hakkında bilgiler vermiştim. Bu aracımızı biraz Kai'nin aracıyla hatırlıyorsanız elimden geldiği kadar tanıtmaya çalıştım. Sizlere yeni kötü Dragon insanların bahsettim. Rengini söylemiştim hatırlıyorsanız. Bunları hepsini Ocak ayında <clears throat> sizlere bildirmiştim. <clears throat> Şimdi geçen aydan beri resimler paylaşıldı ve şimdi nihayet elimize geçip inceleyebileceğiz. 6 tane mini figürümüz var. Elbette öncelikle bir mini figürlere bakacağız arkadaşlar. Aracımızı görüyorsunuz. Gerçekten harika duruyor ama önce bir mini figürlerimize bakalım. Öncelikle bir tane böyle Spektral Dragon insan figürümüz var. Şöyle yapalım.
Tam incelemiş olalım. Şöyle kenar. Şöyle bir tane Dragon insan figürümüz var arkadaşlar. Bu aslında bu sette buraya bağlı değil arkadaşlar. Ayrıca bir tane şey biliyorsunuz ötekiler geçen ki sezonda bunların kanatları vardı. Şimdi böyle yürür yaratık. Ama yine böyle bağlandığı için ben yine de böyle bir taktım. Öyle de göstermek istedim. Ama kılavuz kitabında veyahut da kartonda hiçbir yerde göstermiyor nasıl bağlanıyor. Ben bu yeni Dragon insanları çok beğeniyorum. Aralarında ne yazık ki geçen seferki gibi sırf biraz boynuzları değişik olması sebebiyle isimleri değişiyor arkadaşlar. Ama figür olarak ben çok beğeniyorum. Bu Trans Blue rengi çok çok hoşuma gidiyor. Böyle mini figürler çıktığı zaman ben gayet memnunum. Bu da dediğim gibi Spektral Dragon İnsan Scout oluyor. O da tabi boynuzlarından tanıyoruz. Yanında bir tane de şöyle minik şeyi var, aracı var diyeyim. Ben şahsen güzel beğendim. Bu aracında da gördüğünüz gibi şeylerin maskelerinden bir parçayla yapılmış. Küçük de olsa bence epey güzel bir drone diyeyim. <laughs> Evet. Normalde drone değil tabii ki. Daha sonra bir tane Kai mini figürümüz var. Yepyeni bir tane Kai mini figürü. Gerçekten harika duruyor. Yeni figürleri ben çok beğendim. Bu kenarlardaki şurada ejder zırhını görüyorsunuz arkadaşlar. Onu çok şey yapmışlar. Şu hepsi bir parça, maskesiyle beraber hepsi bir parçadan oluşuyor. Ve katanaları bağlantısı da hepsi bir parçadan oluşuyor. Şahsen ben çok beğendim ama elbisesi de kimonosu da çok çok hoşuma gitti. Saçı her zamanki gibi yine gayet güzel arkadaşlar. Ben bu yeni figürleri çok beğendim. Güzel de tutulacağını tahmin ediyorum. Exclusive bir tane Frag var arkadaşlar. İlk defa Frag figürümüz geliyor. Ve sırf bu sette bulunacak. İleride başka setlerde de bu figür gelir mi? Veyahut da Frag de değişik halleri de gelebilir de bu halde mi gelir, değişik halde mi gelir onu bilemiyoruz. Ama şu anda 2025 setlerin hepsi paylaşıldı arkadaşlar ve exclusive olarak bir tek bu şeyde duruyor. İleride magazinde çıkar mı çıkmaz mı onu bilmiyorum. Umarım çıkar. Yani çıkarsa da epey sevinirim. Çünkü 90 euroluk bir set almamız gerekiyor bu figürü bulmamız için. Ama şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Kafası hepsi bir tane mold. Yani ben bunu ilk gördüğümde böyle maske şey yapmıştım. İmparator Palpatine gibi maske tahmin ediyordum. Ve Frack'in suratını şey yapıyordum. Fakat öyle bir şey değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle hepsi bir tane mold. Bu bence çok çok güzel olmuş. Harika görüyorum. Bir diğer figürümüz ve şu ana kadar exclusive. Tabii bütün şeyleri incelemedim daha arkadaşlar. Cole figürümüz yine harika. Yine gerçekten çok beğendim. Görüyorsunuz. Şöyle şunları bir alayım elimden ki rahatça bakalım. Görüyorsunuz yine burada şey var. Ejderha zırhı var. Ve göz renkleri hepsinin değişik oluyor. Cole harika şey yapılmış. Öteki şeylere bakacağım da arkadaşlar. Ama galiba bu da sırf şu anda bu sette bulunuyor. Harika bir figür olarak görüyorum arkadaşlar. Bir de bu kılıç birkaç sette gördüm arkadaşlar. Bu da yeni kılıcımız bu sezona ait. Birkaç sette de daha bulunuyor arkadaşlar. Wildfire 3. sezondaki bütün setlerde bulunan Wildfire'ın aynısı arkadaşlar. Bu ikinci sezondaki Wildfire'la da aynısı. İkinci sezondaki bir tek şöyle bir zırhı vardı arkadaşlar. O zırhı burada yok. Yani daha eksik yapılmış. Hiç değişmemiş. Yani çoğu şeylerde bulunuyor. Setlerde bulunuyor. Daha doğrusu zırhlı ikinci sezondan 4 tane sette vardı. Bu yeni şeylerde 3. sezona da 2-3 tane sette bulunuyor arkadaşlar. Ve son olarak son figürümüz Noct arkadaşlar. Noct da ekskluzif değil, birkaç sette bulunuyor, sizlere göstermiştim. Şahsen 4 dörtlük bir figür olarak gördüğüm için burada hiçbir şikayetim yok. Hiçbir şeyin değişmesine gerek görmüyorum ve böyle bir sette de bulunması bence gayet güzel duruyor. İlk olarak şimdi aracımıza gelelim arkadaşlar. 90 euro 560 parça ama biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle tekerleklerin tanesi Lego'da tek alırsak sırf bu tekerlekler 7-8 euro tutuyor. Tabii ki 90 euroya 560 parça felaket pahalı olarak görüyorum. Ama burada elbette setimiz çok pahalı ama şu şekilde bu tekerlekler büyük parçalardan da oluştuğu için milletin anlattığı kadar şey değil. Görüyorsunuz arkadaşlar, 100 euroya burada 1112 parça, yani neredeyse iki misli parça var ama sırf 10 euro fark oluyor. Ama burada unutmayalım ki bu tekerleklerin Lego'da çok çok pahalı olduğunu, o sebeple de bu kadar fiyatı yüksek olduğunu görüyorum. Ama şimdi fiyat hakkında parça olarak, fiyat şey olarak gerçekten fiyatımız çok yüksek. Ama indirimlere girecek ve indirimlerde %20, %30 indirimlere girdiğinde de aldığımızda da harika bir set olarak görüyorum. 3 tane araçtan oluşuyor arkadaşlar. 2 tane motorumuz var ve bir tane de Frack'in jeti var. Bir tane Wildfire'ın motoru, bir tane Kai'nin motoru. Bu motorlar küçük farklar var. Onları da bir bakacağız. Ama biliyorsunuz arkadaşlar, bu aracımızı kartonunda da görüyorsunuz. 3 3'ün biri şey yazıyor. Ben bunları 3'ün 1 normalde 3 tane çeşit set yapabiliyoruz. Ama burada 3'e ayırabilmemizi kombinasyonu 3 in 1 olarak göstermişler. O biraz yanıltıcı görükebilir arkadaşlar. Ama öyle değil. Bir tane setimiz var. 3'e bölebiliyoruz. Harika bir şekilde gerçek biraz zorlandım şaka maka çünkü bağlandı mı epey sert bağlanıyor. Ayrılması da biraz Şöyle çekmemiz lazım. Orada şu uzun teknik parçası olduğu için arkadaşlar biraz zor çıkıyor ama onun yerine de sağlamlığı çok güzel oluyor. O bakımdan çok güzel. Şöyle beraber olduğu zaman da bir tek sürme şeyimiz var. Fazla oynama yani şey fonksiyonumuz yok. Ayırdığımızda birkaç tane daha fonksiyonumuz oluyor arkadaşlar. İlk olarak bir motorlarımıza bakalım arkadaşlar. Motorlarımız normalde birebir aynı. Bir tek küçük fark şu şekilde arkadaşlar. Kai'nin motorunda şuralar ateş şeyi olduğu için biraz kırmızı yapmışlar şuralarda. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Wildfire'ınkini ısıntı şey olduğu için mavi yapmışlar. Şuradan görüyorsunuz. Aradaki fark bu. Bir de şeyler yazılar değişik. Ama başka farkımız yok. Dediğim gibi arkadaşlar tek farkımız şu ateşlerin rengi. O bakımdan ben ama hoşuma gidiyor. İkisinin de yapım aşaması çok çok zevkliydi. Motorumuz ama gerçekten çok güzel yapılmış. Şimdi böyle görüyorsunuz arkadaşlar, bırakıp da kendiliğinden de girebiliyor. Onun sebebi de şurada iki tane tekerimiz daha olması. O da böyle yan durmasını şey yapıyor. Ben şahsen şöyle epey izledim. Benim çok hoşuma gitti bu şekilde durması, hoşuma gitti. Dün bitirdikten sonra bu şekilde epey baktım. O benim çok hoşuma gitti ama gördüğünüz gibi şöyle şey yapmamız çok hoş oluyor. Yani oynamaya birebir, hele ve hele böyle büyük tekerlekler olduğu zaman. Şöyle bağlantıyı da şöyle ortadan bağlıyoruz arkadaşlar. Ve o sırf bir tane teknik pinle birleşmiş oluyor. Biraz sert oluyor ama ancak öyle stabil bağlanıyor. Bağlandıktan sonra biraz şeyler hareketli, biraz sallantı oluyor ama idare edebiliyoruz o şeyi de. Ama onun yerine de böyle tek tek gerçekten harika duruyor. Şurada ben bu parçayı yeni ilk defa görüyorum. Burada bir tane mini figürümüzü Kai'yi koyabiliyoruz arkadaşlar. Onu güzel yapmışlar. Şuraya da bir şeyler bağlayabiliyoruz ama jetin altında olduğu zaman şu şeylerden, kanatlardan üstü kapanıyor Fazla şey olmuyor. Silah olarak da iki tane uzun katanamız var. O da harika duruyor. Ben şahsen çok beğendim. Oynamak için bu şekilde çok çok güzel duruyor diyebilirim. Artı bir de Frag'in jeti var arkadaşlar. Tipi acayip hoşuma gitti. İlk baştan şöyle yapım aşamasında bana biraz az gibi geldi. Şöyle bakıyorsunuz. Zaten parça olarak az da ama büyük parçalar var. Böyle ayırdığımızdan sonra şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Burada teknik parçamız fazla gözükmesin diye. Şurada yapışkanımız, gördüğünüz şöyle böyle her şeyi yapışkan arkadaşlar. Yani print bir şey yoktu. Hepsi yapışkandı. Şöyle gördüğünüz gibi yılan logomuzdan şu şekilde. Bir tane figürümüz Frag rahatlıkla sığıyor. Silahları için arkada yerler olması çok güzel. Bu motor için de geçerli arkadaşlar. Buraya Kai ve Wildfire'ın katanalarını kenarlarına koyabiliyoruz. O benim için o katanalar da yer olması çok önemli. Çünkü buraya sığmıyor arkadaşlar. Şuraya açıyoruz. Bir monitörümüz var. İki tane spring loaded shooter'ımız var. Yedek parça olarak iki tane de ayrıca vermişler. Şu şekilde duruyor. O da bence gayet iyi. Ve şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada duman mı diyeyim, şey, ateş mi diyeyim, gayet güzel yapılmış. Yani ben epey hoş görüyorum arkadaşlar. Tip olarak epey güzel duruyor. Yani hem şey olarak güzel görüyorum arkadaşlar. Hem de birleştiğinde de araç olarak da çok çok beğeniyorum. Şimdi arkadaşlar bunu çabucana da bir de karşılaştırma yapmamın istememin şöyle bir sebebi var. Bu sene piyasadan kalkacak olan şöyle bir tane Ultra Combo aracımız var. Şimdi bunu karşılaştırmaya sokmamın sebebi yine burada da iki tane motorumuz var. Bu da ve en önemlisi de bu da 90 euro. Yani euro bazında ikisi de aynı fiyat. Fakat bunu şu anda indirimlerde bulabildiğimiz için tabii istek varsa ben şahsen tip olarak yeni dövüş aracını çok daha beğendim. Tekerlekler tabii orada beni çok şey yapıyor. Çünkü ben bunları şu büyük şeyleri sevmiyorum. Küçüklerinde güzel gidiyor da bu büyükleri her yerde güzel kullanılmıyor.
Fena değil, setimiz çok güzel. Dediğim gibi bu sene piyasadan kalkacak yani. O sebeple arkadaşlar ben şahsen bu yeni setimizi aynı fiyatı olmasına biraz daha güzel diyebilirim arkadaşlar. Evet, parça sayısına göre çok fiyat performansı çok kötü ama büyük parçalardan oluştuğunu da unutmayalım. Ben fiyat performansını tabii ki daha iyi şey. İndirimlerde aldığınız zaman fena görmüyorum arkadaşlar. Daima şimdi çok setlerimiz var arkadaşlar. 11 tane Ninjago setimiz var. En az haftada 2 tane inceleme Ninjago gelecek. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın arkadaşlar.